Koronavirüs tedbirleri kapsamında hafta sonları uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması gelecek hafta için yılbaşı akşamını da kapsayacak şekilde genişletilmişti. İçişleri Bakanlığı'nca valiliklere gönderilen genelgede kalabalıkların kontrolsüz şekilde bir araya gelmesine neden olacak yılbaşı partilerinin yapılmamasının tercih değil, zorunluluk olduğu belirtilerek konaklama tesisleri ve kiralık villa benzeri yerler dahil hiçbir mekanda yılbaşı partisi veya kutlaması yapılmasına izin verilmeyeceği bildirildi. Alınacak tedbirler kapsamında sahadaki durum yirmi dört saat esasına göre takip edilecek. Sosyal medyaya yansıyabilecek kovid on dokuz, terör, asayiş ve trafik tedbirlerine aykırılık ve benzeri her türlü olumsuz durum tespit edilecek. Bu durumlara ilişkin gerekli müdahalenin yapılabilmesi için Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele ve İstihbarat Birimleri takip faaliyetlerini anlık yürütecek. İl ve ilçelerde alınan tedbirlerin eksiksiz uygulanmasının sağlanmasına yönelik vali ve kaymakamlar, kolluk kuvvetleri, yüz on iki acil çağrı merkezleri, zabıta teşkilatı başta olmak üzere tam mesai yapılarak herhangi bir aksamaya, boşluğa meydan verilmeyecek.